Berat Özdemir'in tekrar Trabzonspor'a dönmesi hakkında ne düşünüyorsun? Başarı sağlar mı sence?
Ben Berat Özdemir olduğumu severim de şey diyorlar, maaşı 1 milyon avro diyorlar. Şimdi Berat Özdemir 33 milyon TL kazanacak, Eren Elmalı 10 milyon kazanıyor. O yanlış bence. Daha uygun şartla geri dönse iyiydi, güzeldi. Çünkü eksimiz vardı bu kadar.
Olur mu sence peki?
İnşallah olur. Bence olur. Daha önce oldu. Şampiyon oldu, öyle gitti. Yine bir şeyler yapar. Doğucan'dan iyidir bence.
Bence sağlamaz. Yani gidip gelmesi bence sağlamaz yani.
Bence olabilir. Şu an bana göre Doğucan Haspolat'tan daha iyi.
Aşağı kadar başarı olmadı. Aşağı sıra mı olacak? <laughs> Yok abi yok. Trabzon başa gelmez.
Bence olur da niye sattılar zamanında? Kiralık olarak geldi de zamanında paraya sebep mi sattılar bu çocuğu, beğenmeden mi sattılar? Önce onu araştırmak lazım.
Şu anda Berat Özdemir. Görmek lazım tekrar. Ama şu anda Trabzonspor bir kere iki kanat oyuncu, bir orta sahaya mutlaka oyuncu alması lazım başarılı olmak için yani.
Benim için gayet bir iyi futbolcuydu ama yanlış zamanda yanlış yere gönderildi. Ben isterim çünkü gerçekten kaliteli bir futbolcu. Çünkü bizde çok daha kötü futbolcular var. Başka soracak geldi biliyorum. Çünkü gerçekten ben Berat'ı bize geldi. Milli takım seviyesine yükseldi. Zaten gerçekten şaşırmıştım niye gönderildiğine. O yüzden bilmiyorum acaba ne için gönderildi.
Çok zor abla ya.
Niye?
Niyesi mi var abla ya? Ne bileyim, hiç Trabzonspor'u iyi görmüyorum ben ya.
Berat Özdemir peki katkı sağlar mı sizce?
Vallahi bir yerlere kadar gelir yani ama yani düşmez o kadar yani. <laughs>
Kendisinin şampiyon kadroda olduğunu unutmayalım.
Yani illa oturacak her sene olduğu gibi o da oturacak yani bir yerlere gelecek yani ama ne bileyim vallahi yani yaşayıp göreceğiz ne bileyim.